İşte Ayşe'ciğim, bak kullanmadığım odam burası. Ne diyorsun, burayı kiraya vereceğim.
Yani sen bilirsin tabii, böyle boş boş durmasındansa <laughs> biraz tozlanmış. İstiyorsan ver ama seçici ol müşteri konusunda.
Tabii tabii haklısın. E, o zaman buradaki eşyaları çıkartalım. E, depoda da burayı odaya çevirecek başka eşyalarım var. Onları koyarız. E, sonra da ilan veririz ve kiracı gelir.
Tamam, ben sana yardım ederim. Ee, o halde şu temizlik malzemelerini şöyle ayıralım.
Hı hı. Ben şunları şöyle kenara çekeyim.
Bu kıyafetler ne Barbie?
Ya onlar giymediğim, kullanmadığım kıyafetler.
E, tamam, o zaman bunları da buraya koyalım. E, pembe konteynerlere atalım. <clears throat> Şu yol kenarlarında bulunan kıyafet konteynerlerine atalım bu kıyafetleri. Belki ihtiyacı olan birisi alır.
Eh, şu sehpayı alıyorum şuradan. Odayı boşalttık. Şimdi güzelce temizleyelim.
Hadi o zaman Barbie, ben odayı süpüreyim, sen de paspasla geç.
Tamam. Temizlik bitti. Tamamdır. Şimdi de depodan eşyaları getirelim Ayşe.
Tamam Barbie. Garajı açalım bakalım. Oo, Barbie burası full eşya dolu.
Eski kıyafet dolabım, eski yatağım, her şey burada Ayşe.
E, tamam, beraber taşıyalım yukarı. E, tamamdır.
Eski makyaj masasını da böyle yerleştirdim.
E, huh, düşündüm de Barbie, bu şekilde yerleştirsek daha iyi olacak sanki. Hem e, dolap camın önünü kapatmamış olur.
Haklısın, bence böyle çok iyi oldu. E, ilan nasıl çıkacağız Ayşe?
Televizyonsuz bu oda olmaz. Senin eski televizyonu şöyle koyalım. Şimdi odanın fotoğraflarını çekip ilan sitesine yükleyeceğim. Böyle eşyalı olarak bakalım vereceğiz. Çekiyorum. Bir de şöyle çekeyim. Hmm, şöyle televizyon alalım. Tamam.
Makyaj masası tarafını da çek böyle.
Ha, şöyle tamam, orayı da çektim. Yüklüyorum. Tamamdır. İlan verildi.
Of, şöyle kiralık bir oda. Bu güzel değil. Bu değil. Ha, bu. Bu gayet iyi görünüyor. Eşyaları da çok kötü değil. Olur olur. Yani dediğim gibi ortak kullanım alanlarını düzgün tutarsanız, fiyatta da anlaşırsak, kurallar da size uygun olursa o da sizindir.
Aa, tabii tabii anladım, hepsini anladım. E, bu arada siz ne iş yapıyorsunuz? Aa, öğrenciyim ben, konservatuvarda okuyorum. Aa, demek sanatla ilgili okuyorsunuz. Çok güzel. O halde hayırlı olsun. Aa, teşekkür ederim. Oh be, ev işini çözdüm. Bu harika oldu. Ah, neyse şimdi bir an önce artık çalışmaya başlamalıyım. Yarın sınav var. Evet, bu işte tamam. Ne diyorsun Ayşe'cim?
Yani bilemiyorum, iyi birine benziyor Barbie ama e, yani sen de ilk gelen kişiye kiraladın. Umarım iyi olur.
E, yani e, öğrenciymiş ve konservatuvar bölümünde sanatla ilgileniyor. Ne kadar kötü olabilir ki?
Yani tabii sen daha iyi bilirsin. Neyse Barbie, hava kararıyor artık, akşam oldu. Ben çok yoruldum. Gidiyorum. Yarın görüşürüz, tamam mı? Hadi hoşça kal.
<laughs> Çok teşekkür ederim Ayşe her şey için. Evet, yarınki sınav için artık çalışmaya başlayabilirim. Oy, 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 oy. Sound check tamam. Ha? Ha? Hey, e, ne oluyor böyle? Bu gürültü de ne? E, ne yapıyor bu böyle gürültülü şekilde müzik mi dinliyor? Evet, baslar, tizler, sound check. Evet. Ay, etraftan şikayet edecekler.
Ne oluyor ayol? Bu ne gürültü? Barbie! Kapat şu müziği, uyumaya çalışıyoruz. Bak hala kapatmıyor. Polise şikayet edeceğim.
Aa, eyvah Teresa, Teresa, e, ben dinlemiyorum canım. E, kiracım var, o müzik dinliyor galiba. Hey!
Ne?
Diyorum ki ben dinlemiyorum, kiracım var, o dinliyor galiba.
Kapat şu müziği.
Ha, ben dinlemiyorum, şimdi uyaracağım onu.
Ay yok, bu böyle olmayacak. Ben polisi arıyorum. Bu mahallede hiç böyle şeyler olmazdı canım, bu ne?
Polis karakola buyurun. Rüya sitesi. Yüksek gürültü. Anlaşıldı. Tamam, merak etmeyin. Dikkat dikkat. Görevli birime sesleniyorum. Beni duyabiliyor musunuz? Tamam. Arkadaşlar bence bu seneki yıllık iznini şey yurt içinde yapalım. Çünkü bizim her yerde indirimimiz var.
Evet evet haklısın, bize her yerde indirim var.
Abi sen hop. Heh. İlgili birim dinlemede tamam. Sorun nedir? Rüya sitesinde yüksek şekilde gürültülü müzik dinlendiğine dair bir şikayet aldık. Gidip kontrol edebilir misiniz? Tabii ki de kontrole ben giderim, tamam. Yüksek gürültü şikayeti var arkadaşlar. E, desibel ölçümü yapmak lazım. Bu işi ben hallederim. Diğerlerine de siz bakarsınız. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol Devrem, sana da kolay gelsin.
Evet, şikayetin olduğu adrese geldim. Uuu.
Hemen ölçüm yapmalıyım. Bu desibel normal yaşam alanı için çok yüksek. Ah, gürültü tam da buradan geliyor. Hemen ölçüm cihazını başlatalım. Woo! Bu ses yüz desibel. Yasal sınırın çok çok üstünde. Hey! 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 Kapat şunu! Ha? Oh, memur hanım, efendim.
Oh. Beyefendi, hakkınızda şikayet var. Benimle karakola geliyorsunuz.
Ha, ne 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 oldu? Ne yaptım ki ben ya?
Ben sizi defalarca kapınızı çaldım ama beni bir türlü duymadınız.
Ben sınava çalışıyorum.
E, yanınıza gelmeye çalıştım, sizi uyarmaya çalıştım ama yani bir türlü olmadı. Ve ilk günden olay çıkarttınız beyefendi. Kurallara uymak bu mu?
Ne olur direkt benimle karakola gelin lütfen. İyi de yarın benim sınavım var. Sınava çalışmam gerek.
Ne sınavıymış canım bu böyle? Siz konservatuvar okumuyor muydunuz?
Evet, elektronik müzik bölümündeyim ben.
Ha?
Kabahatler Kanunu'na göre yasal sınırların üzerinde bizim de raporladığımız şekilde yüksek desibelde müzik dinlediğiniz için buyurun beyefendi, bu cezanız. Ha? Oo, bu ceza çok fazla. Ee, ben öğrenciyim, nasıl öderim bunu? İtirazınız varsa benimle karakola gelebilirsiniz. Aa, yok yok.
Of, şöyle yapalım. Bu gece burada kaldığınız için ben sizden kira almayacağım. Siz cezanızı ödeyin ve aynı zamanda da yarın için lütfen kendinize başka kalacak bir yer bulun. Anlaştık mı?
Beyefendi, madem ki işiniz gereği böyle bir durumunuz var, o yüzden müzik yaparken bence kulaklık kullanmalısınız ki etrafa gürültü şekilde zarar vermeyin. Neyse hanımefendi, geçmiş olsun. Buradaki işi hallettim. Yarın için o zaman o da bakarsın kendine. Hı, tabii tabii.